HÜDA PAR Genel Sekreteri Şehzade Demir, 28 Şubat süreci uygulamalarının devam ettiğini de belirterek eleştirilerde bulundu. Demir, pek çok kesimdeki darbe destekçilerinden hakkıyla hesap sorulmadığını belirterek darbeci bürokratlar taltif üzerine taltifle görevlerini sürdürüyor dedi. Kamuda başörtülü eğitim ve çalışma hakkının da yasal bir güvenceye kavuşturulmadığını ifade eden Demir, darbelerin önüne geçmek için öncelikle devletin toplumun değerleriyle barışması gerektiğini vurguladı.
28 Şubat postmodern darbesi üzerinden geçen 25 yıla rağmen etkisini yitirmemiş, zihin kodları üzerinde bıraktığı izler devam ede gelmiştir.
Hüdapar'ın gündemindeki bir diğer konu da devam eden 28 Şubat uygulamalarıydı. Hüda Par sözcüsü Şehzade Demir, darbecilere gerçek anlamda hesap sorulmadığını söyledi.
Toplumun dini, ahlaki ve kültürel yapısına savaş açan darbe bütün gerçekliğiyle anlaşılamamış, bürokrasi, medya, akademi, iş dünyası ve daha pek çok kesimdeki darbe destekçilerinden hakkıyla hesap sorulmamıştır.
Demir, aradan geçen yıllara rağmen hala mağduriyetler olduğunu belirterek darbecilerin ise ödüllendirildiğini ifade etti.
Halen darbenin mağdurları cezaevinde aklanmayı beklemekte, mesleklerinden ihraç edilenler ise özgürlük haklarına kavuşmayı ummaktadırlar. Darbeci bürokratlar ise taltif üzerine taltifle görevlerini sürdürmektedir.
Demir, 28 Şubat uygulamalarının sürdüğünü de söyledi.
Kamuda başörtülü eğitim ve çalışma hakkı yasal bir güvenceye kavuşmamış, adeta pamuk ipliğine bağlanmıştır. 28 Şubat'ın istihbari zihin kodları kullanılmaya ve insanlar aynı yöntemle fişlenmeye devam etmektedir. 28 Şubat failleriyle hesaplaşılmadığı ve darbecilik geleneğine karşı yasal ve anayasal önlemler alınmadığı için 15 Temmuz kalkışması meydana gelmiştir.
HÜDA PAR Genel Sekreteri, darbelerin önüne geçilmesi öncelikle devletin kendi toplumunun değerleriyle barışması gerektiğini ifade etti.
Anayasal devlet nizamını ortadan kaldırmayı hedefleyen darbecilik anlayışının devam etmesi, statükocu zihniyetin toplum ile barışmamakta ısrar etmesinin bir sonucudur. Darbe kültürünün önüne geçmek için devletin her şeyden önce kendi toplumunun değerleriyle barışması, özüne ve inanç değerlerine bağlı vatandaşlarını tehdit olarak görmekten vazgeçmesi ile mümkündür.
Demir bir kez daha yeni anayasa vurgusu yaptı.
Bu anlamda yasal ve anayasal düzenlemeler ivedilikle tamamlanmalı, toplumumuzun tarihi, kültürü ve inancıyla uyumlu sivil bir anayasa yapılmalıdır. Aksi halde bu kısır döngü devam edip duracaktır.
Bu vesileyle 28 Şubat postmodern darbesini şiddetle kınıyor, sebep olduğu bütün mağduriyetlerin giderilmesi çağrımızı sizin vesilenizle tekrarlıyoruz.
Son dönemde bir diğer konuda kadın cinayetleri etiketiyle haberlerde ve sosyal medyada birçok olayın gündeme taşınması oldu. HÜDA PAR Genel Sekreteri Şehzade Demir yanlış politikalara işaret etti.
İşlenen cinayetler polisiye tedbirlerle ve kadın sığınma evleriyle önlemeye çalışılsa da yıllardır uygulanan bu yöntemin işe yaramadığı görülmüştür. Zira evden uzaklaştırma gibi yaptırımların neden olduğu psikolojik tahribatlar meseleleri büyütmekte ve daha kötü sonuçları beraberinde getirmektedir.
Demir, kadın cinayetlerinin arkasındaki nedenlere de dikkat çekti.
Yapılan araştırmalar kadın cinayetlerinin arkasında alkol, uyuşturucu, aldatma, kumar, şiddetli geçimsizlik, manevi boşluk, maddi sıkıntılar ile genel ahlakı hedef alan olumsuz yayınlar gibi sebepler olduğunu göstermektedir.
Demir, kadın cinayetlerinin nasıl önlenebileceğini de anlattı.
Kadın cinayetlerinin önlenmesine yönelik tedbirler sadece maddi ve güvenlikçi yönden düşünülmekte, manevi tedbirler ise göz ardı edilmektedir. Kadına yönelik şiddet bütün yönlerden ele alınmalı ve tedbirler bütün sebepleri ortadan kaldırmaya yönelik olarak düşünülmelidir.
Ahlak dışı yayınlar yapan televizyon programlarını da gündeme getiren Demir, bu yayınların her geçen gün daha pervasız bir hale geldiğini söyledi.
Gündüz kuşağı programları gizli failler olarak evlere sızmakta ve aile huzuruna kastetmektedir. Buralardaki gayri ahlaki yayınlar toplumu ifsad etmek kastıyla yapılmaktadır. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun bu yayınlara yönelik yaptırımları sadece para cezaları ile sınırlı kalmakta, programı yayından kaldırma veya televizyonun kapatılması gibi etkin bir müeyyideye dönüşmemektedir.
Demir, söz konusu yayınlarla ahlaksızlığın normalleştirildiğini belirtti.
TV kanallarının bu programları nedeniyle toplumun akıl, ruh ve düşünce dünyası her geçen gün daha kötüye giderken ahlaksızlık ise normalleşmektedir. Yapılan şey aslında bir kültür emperyalizmi ve zihinsel işgaldir. Değerlerimizden uzaklaştıkça aile kurumunda buhranlar kat be kat artmaktadır. Ahlaki değerlerimize tamamen ters düşen ve toplum tarafından asla kabul görmeyecek olayların TV kanallarında pervasızca konuşulması kabul edilecek bir durum değildir.